Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival çekiyoruz. Bugün tekim. Ama az sonra bir daha video çekersek arkadaşım olabilir yanımda. İsmi Minecraft Survival Online. Ama online de yapabilirim yani, onu da size göstereceğim bir gün. Tamam. Ama Other Chest yine olacak çünkü herobrine modunda oynayacağız arkadaşlar. Evet, başlıyor. Hamachi'den online göstereceğim tabi. Onu da bir bölüm gösteririm. Bir arkadaşımla yapacağız. Yaparız daha doğrusu. Heh, tamam. Şimdi game mode'u alayım ben. Hop. Ay. Game mode numara numlock kapalıymış. Bekleyin arkadaşlar, bir şeye bakacağım şimdi. Yok. Tamam. Şimdi Herobrine çağıralım. Herobrine totem. Herobrine totemi. Yine aynı şekilde yani. Önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Ha, doğru, atmadım daha. <laughs> Netherrack. Bir de neydi? 2 gold alın elinize. Bir tane de çakmak taşı. Şunlar neydi ya? Şunların isimleri. Bekleyin arkadaşlar. Clay. Bekleyin. Clay Soldiers mod diye bir şey vardı. Onu yüklemiştim de işe yaramamış. Şimdi Herobrine çoğunlukla kumda çağırın. Daha kötü bir şekilde geliyor. Hadi bakalım. Ha yanlış yapmışım. Oh shit. Ha bak, bu kötü oldu ya. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Tamam oldu. Gamemo. Ha evet arkadaşlar, yemek de alalım. Çünkü çok işe yarıyor. Hani bir bölüm atacağım bölümde de yemek alıyordum ben. Bayağı bir. Şimdi game modu değiştirelim. Kendimiz yapacağız yine. Mode 0. Tamam. Şunları atalım bir suya. Ah, şu lazım. Nerede ya? Gerçekten suyun dibine kadar gitti mi ya? Aha. Astas. Hay Ferni JBH. Şimdi mi gelinir abi? Dur la biraz. Heh. Göremedim de ya. Ana. Yes. Geber. İlk koyunların gözlerini beyaz yapamıyor. Yapsaydı neler olurdu kim bilir. Hadi şuraya ev yapayım ben. <laughs> Herobrine için güzel bir şey. Buraya ev yapmam. Ama yine de şunları kırayım ben yine de. Evet tamam. Şunları kır kır.
Kır kır bitmez. Yani bir şey bu. Çok gıcık kaptım. Heh, tamam. Şimdi şunları da atalım biz. Bunlar pek bir işe yaramayacak. Tamam. Hadi şimdi ağaç keselim biraz. Tamam böyle bu ağaç iyi olur. Bu sefer sadece herobrine modunu oynayacağız arkadaşlar. Belki mod tanıtımında çekmemi istiyorsanız mesaj bölümüne atın. Mod tanıtımı da çekerim yani. Beraber. Hatta belki online'da çekerim. Evet tamam. Şimdi tamam. Ev yapmak için de toplayacağım tabii ki. Çünkü herobrine gebertir yoksa bizi. Eminim ki yavaş yavaş gelecek. Çünkü şu an gelmiyordu. Atacağım videoda da öyleydi. Ama sonradan bir şey oldu. Ondan o videoyu atsam mı atmasam mı diye düşünüyorum şu an. Bir sorun mu ne oldu işte. Tam herobrine gelecek artık eminim. Emin değilim aslında. Hayvana göre değişir. Eğer ineklerin gözü, yani ay işte ineklerin gözü diyorum. Ha evet, ineklerin gözü beyaz veya zombikmenler ay işte pigler gelmeye başladıysa bu demektir ki geberdiniz. Benden onu da söyleyeyim ben yani. Yine bir gariplikler olmaya başladı mı olsa ve herobrine daldı. Görünüşe göre. Feci şekil bir vurdu. Sonra gelmedi yine. Garip. Aş hala vuruyor ya. Sahtekar. Ha, biraz dur ya. Bak bu sefer çıkacak eminim. Çıkacak çıkacak o. Bekleyemiyor daha fazla. Gelecek bir çakacak. Bir de biz ona çakacağız. Heh. Ne oluyor? Mouse gözükmemeye başladı ya. Tırstım. Neyse burada kalsın. Biz o sırada ağaç keselim. Şimdi gelecek <laughs> VTF diyecek. Diyecek bir çakacak. Sonrası Allah rahmet eylesin. İlk survival yine de. Geber diyecek, bir koyacak. Bir de duvar çakacak. Kaz kaz bitmiyor ya. Ba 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 ba. Evet. Ya zaten çoğu bölümde böyle sıkıcı işler yapıyorsunuz. Çok kötü bir şey. Evet tamam. Herobrine yavaş yavaş kendisini belirtmeye başladı. Hadi sıkıyorsa belirt kendini diyorum. Sonra tamamen belirteyim dediğime pişman oluyorum tabi.
Şöyle. Şuradan ay. Ha, tamam şöyle olur. Şöyle. Heh. Bu kadar büyüklük yeter herhalde. Altına da koyarız. Hop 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 hop. Tamam. Şu kadar büyüklük. Evet yeter. Ah. Heh. Clay Soldiers modu da güzel güzel diyorlar yani bana. Bir arkadaşım da dedi zaten. Ya ne sabrıyım. Herobrine hala bir gözükme yok Herobrine'dan. İlk başlar zaten utanıyor. As. Bak dedim ne çıktı ya. Çıktı çıkmadı yani. Göremiyorum. Doğru düzgün çık da kendini göster Hero. Görmüyorsan da gösterme yani. Göstermek istemiyorsan da gösterme. Ne yapayım hiç seninle uğraş. Allah. Bak bu kötü oldu işte. En iyisi bir an evvel akşam olmadan kazıyım ben şunu. Durun bir dakika. Normal hard. Tamam böyle daha iyi. Kesin gelir bu. Şakir gelecek eminim ya. Yapmasa mıydım yoksa artık? Ne yapayım? Güzel oluyor. Ya. Şimdi ben şunu şuraya atlayayım. Heh tamam. Bu sefer biraz daha fazla dayanacağım arkadaşlar. Yani öyle dayanmaya çalışacağım. Hani YouTube'a attığım bir video vardı. Hardcore oynamıştık arkadaşım Ahmet'le. Bu seferkinde daha dayanacağım. <laughs> Çünkü hardcore değil. İşte iş böyle olur. Hardcore zor, survival basit ama ben yine hard'da oynadığımdan dolayı hardcore gibi bir şey olacak. Pek bir şey fark etmedi yani. Yine fark etti. Hardcore biraz daha zor. Hardcore biraz daha zor. Hem böyle bazı gerek... Bu ne oluyor ya? Heh. Bir an, evet, bir an lag olduğunu sandım. Aş. Ah. Ne oluyor abi? Dalmalar filan. Kafayı mı sıyırdın? Bir kırayım, rahat bırak bir şöyle. Böyle gelişini kırayım da öyle bana bul ya. Bir şeyler oluyor herhalde bu heroya. Kendisini hiç göstermiyor. Neyse ben şimdi bu bölümü bitireceğim arkadaşlar.
Az kaldı. Bu bölüm işte ev yapmakla ilgiliydi. Ve evimiz de bitiyor şu katı yaptıktan sonra. Şurayı da toprakla kaplarım artık. Hadi sıkıyorsa yapıt yap Allah. Bak düşürdü ya. Terbiyesiz Allah. Ana Notch. Tamam, o gebertir. Evet arkadaşlar, diğer bölümde oh shit. Diğer bölümde gördüğünüz gibi Herobrine. Buna derdi Allah. Buna derdi çok işte. Herobrine'ın Notch'ın dövüşmesini izleyeceğiz. Herkese görüşmek üzere.